Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bir hadisle tekrar karşınızdayız. Bu defa hem ayet hem hadis olacaktır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme inne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallahu azim. Ve kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum hayrukum li ehlihi ve ene hayrukum li ehli. Sadaka Resulullah. Muhterem kardeşlerim, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması, aranızda sevgi ve merhamet var etmesi Allah'ın varlığını ve kudretin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir topluluk için elbette ibretler vardır. Okuduğum hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sizin en hayırlınız ailesine en güzel şekilde davranandır. Ben aranızda ailesine en güzel davranan kişi buyurmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, burada Peygamber Efendimizin demek istediği şudur ki ailede karşılık, anlayış hakim olmalıdır. Eşler birbirine güven duymalıdır ve bağlılık göstermelidir. Birbirine güven duymalı ve bağlılık göstermelidir ki sevinçte, kederde ortak olmalıdır. Aile fertleri arasında yardımlaşma ve dayanışma asıldır. Ailede her fert sorumluluk bilincinde olmalıdır. Alınan kararlara istişare hakim olmalıdır. Ailedeki her fert kendisinden daha çok karşısındakini düşünmelidir. İşte o zaman ilahi rahmet tecelli eder. Yani sevgi, muhabbeti tecelli eder. Anne babalar hem birbirine hem de çocuklara karşı cinsiyet farkı gözetmeksizin adalet ve hakkaniyetle davranmalıdır. Zira her anne baba Allah'tan korkun ve evlatlarının arasında adaletli olun emrinin muhatabıdır. Bu yüzden ebeveynler sorumluluklara uygun hareket etmeli ve çocukların asla ihmal etmemelidir. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter buyurmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, yarın gece Miraç Kandili olacaktır. Rabbim Celle Celaluhu Miraç Kandili en güzel bir şekilde geçirmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Miraç gününe, gecesine ulaşıp ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğütleriyle, nasihatlarıyla, davranışlarıyla hayatımıza tatbik eden kullarından bize eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.